Merhaba arkadaşlar, Oyun Moteli'ne hoş geldiniz. Dealer's Life ikinin yeni bölümüyle karşınızdayım. Hemen kaldığımız yerden devam edelim isterseniz. Şöyle devam diyoruz. Evet, direkt başladık. Satıcı, selam dostum. Benim adım Elleria Hamil. Küçük çaplı bir hazine bana miras kaldı. Bence senin dükkana iyi gider. Bu ne ya? Roket atar getirmiş. iki bin on üç yılında üretilmiş roket atar. Sıra dışı, durumu iyi. Silah tahmin üç bin dolar. on iki bin dolar paramız var. Ama buna bilir kişinin bakması lazım. Sahte olduğunu düşünmüyor. iki bin beş yüz elli dolar olduğuna emin. Güzel. Güzel. Tipe bakalım. Az, az bir şey aç gözlü. Bakalım bakalım. Sence değeri ne kadar? Vallahi hocam değeri bin iki yüz elli. Sallıyorum. bin altı yüz seksene ne dersin dedi. Ee, bin dört yüze ne dersin? Hmm dedi. Seninle bir anlaşmaya varabileceğimizi sanmıyorum. Görüşmek üzere dedi. Hayda gitti. Kaçtı gitti ya. Neyse. Merhaba, nasılsın? Ben Mike. Cebimin içinde epeydir eşsiz bir parça duruyor. Kesin almak isteyeceksin. Cebinde bu mu duruyor? <laughs> iki bin on iki yılında üretilmiş High Kit'in el çantası. Nadirlik sıra dışı, durum çok kötü. Fiyat üç yüz beş dolar. Yani dayı sen ne yaptın ya? yüz yetmiş dört dolar mı? Yok. yüz elli. Hocam yüz elli. yüz elli sekiz dolar. Tamam ver. Tamam. Aylıkta öndeyiz. Haftalıkta öndeyiz. Günlükte öndeyiz. Tamam. Desenli sandalye setini tamamladı. Yeni tahmini fiyat dokuz yüz dolar. Güzel. Günün tüyosu neymiş? Kilitli mahalle, tamam, buna bakmıştık. Bilirkişi tezgahlar falan filan. Şöyle yapalım. Şu tamircimiz boş kalmasın. Tamam, bu güzel oldu. Ya tamirci sen şu plağı mı? Neyi yaptıracaktık biz ya? Biz bir şey yaptıracaktık sanki. Unuttum şu anda. Bunu yaptırdık. Bunu şu sırada niye? Tamam sen bunu yap ya.
Bir dakika. Bu ne? İşin yapılması istendi. Bir kişi gelmiş. Ne işi? Ha, bilir kişi de meşgul oluyor. Ne ama? Ne, ne yapıyor ki? Onu bilmiyorum. İyice bir kontrol mü ediyor acaba? Biz tamir et. iki yüz on altı dolar altı gün. Çok. Çok. Neyse. Tamircimiz boşta kalsın. Devam edelim. Selam dostum, ismim Peter. Mutfağın temizliğini yaparken bir şey buldum, satıp biraz para kazanmam lazım. Sana bir bakayım. Az bir şey aç gözü. iki bin on dört yılında üretilmiş Türk bu var ki bizde. Yani iki yüz seksen beş yok. yüz yirmi. yüz elli altı değil. yüz otuz. yüz kırk dört. yüz otuz beş. Bilemedim ki. Ümre çok uzak dedi. Güle güle. Var o zaten bizde. Evet. Alıcı geldi. Bakalım. Biraz aç gözlü. Neyi almak istiyor? Sandalye setini. dokuz yüz dolar ödüyor. üç yüz elli sekiz ödemişiz. Kaç para verecek? Buradan bakalım. Sence değeri ne kadar? Valla bence değeri bin üç yüz çok oldu. bin üç yüz elli iki diyelim. bin altmış. bin altmış. Şöyle bin iki yüz elli dolar. Daha da inmem. Yok. bin iki yüz elli dolar. Güle güle. Günaydın, ben Mark. Gezinirken şuradaki parçayı gördüm, ne dersin? Mark neymiş? Sabırsız değil. Tamam. Evet Mark. iki yüz doksan, seksen beş, beş yüz. Hmm dedi. Kabul etti. Güzel. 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 iki yüz on dolar fazladan para kazandık. Güzel. Çok iyi. Evet. Günlük durumumuz beş yüz dolar artıdayız. Şöyle günü bitirelim. Günün tüyosu. Bu niye çıkıyor ikide bir bana ya? Kilitli mavi seçeneklere bakın. Kilidi açmaya çalışın diyor.
Bu arada aa, biz bunu arttırmamış mıydık? Bunu arttıralım ya. Niye böyle kalmış? Neyse bunu arttırıyorum. Ama az bir şey şeyimiz olsun ya. Bence bir, bir tık da bilgi arttırayım. dört bin dolar çok değil. Çok değil. Bunun faydasını göreceğiz. Şöyle dükkanı açalım. Merhaba, nasılsın? Adım Zeyd. Bir şey kazandım da eminim çok işine yarayacak. Niye okuyamadıysam? Şunu mu açmaya çalışın diyor. Neyi açmaya çalışın diyor. Anla- anlayamadım ben. Şunları mı açmaya çalışın diyor. Geleneksel Bavyeralılar. Hmm, Bavyera, B M W. Nadirlik sıradan kötü seksen dört dolar. Yani neyi açmaya çalışacağız ben anlamadım. Şunları mı? Yo. Bu değil. Bilemedim valla. Mavi tik falan dedi. Neyse bakalım. seksen dört dolarsa bunun fiyatı yani otuz dolar. Yok. kırk dolar en fazla. Verdin mi? Edemeyeceğim, güle güle. Merhaba, nasılsın? İsmim Bonnie. Yanımda şöyle küçük çaplı bir hazine getirdim. Bak bakalım eğlenecek misin? Şimdi sana bir bakalım önce. Neymiş? Biraz aç gözlüymüş. Tamam. Neymiş bu? iki bin on beş yılında üretilmiş Paris <laughs> Parry Hotter posteri. <laughs> Parry Hotter'a savaşlarla bağlantısı var. Nadirlik kötü kültür. Nadirmiş. Parça arkadaki abla ne yapacak acaba? Şuna bir baksın bilir kişi ya. Oo, güzel. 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 Bakalım. iki bin sekiz yüz ablacım ne yaptın ya? Bak iki bin üç yüz. Ne desem? Süper teşekkürler dedi. iki bin üç yüz aldık. Güzel. Günaydın, benim adım Athena. Elime küçük bir çaplı bir hazine geçti. İlgini çekeceğine eminim. Sıra dışı kötü bin yüz dolar tahminimiz var. Hiçbir şey yok. Bakalım kaç veririm? beş yüz elli veririm. Ya ablacığım zaten bin yüz bunun ederi. bine ben sana versem ben kaça satacağım? Bak son teklifim gayet güzel. yedi yüz dolar al git.
Güle güle o zaman. X'deyiz. X'ye düştük, yeniden açık arttırma var ama ondan önce tamirci şunun durumunu bin yirmi dolar. bin yirmi dolar daha harcarsak ne olur? üç bin üç yüz yirmi olur. üç bin üç yüz yirmiye de bu şunu yapsın diyeceğim. Plak gerek yok. Yapsın ya. Bunu ben yüksek fiyata satacağız bence. Bu ne? Yap abi sen bunu. Sen bunu yap. üç bin yirmi dolar olsun. Onun fiyatı artacak. Bilir kişi açık arttırma. üç eşya. Katılalım. Oh maşallah. Biz bir tek buna girebiliriz. Şuna girelim. iki bin dört yüz elli ben veriyorum. iki bin yedi yüz veriyorum. Daha da vermem. iki bin dokuz yüz elliye aldık. Para kalmadı. Para. Para bitti. Bakalım. İsim George. Gezinirken şu değerli parçayı gördüm. O bugün benimle gelecek diyor. Hocam iki bin dokuz yüz elliye aldık. Kaç veriyorsun? Şöyle bir dört bin ver. Bir düşüneyim dedi. Tamam anlaştık dedi. Of. Kafadan bin elli dolar. Güzel. Güzel. Güzel, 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 güzel. Tamirci bunu alsa haftalık üç bin ya. Haftalık ne demek ya? yedi günde üç bin kesecek. Çok abi. Çok. Bilir kişiye bakayım. Of. Şöyle bir bakalım. Bu arada bilir kişi mesela şunu araştırabiliyor mu? Baksın bakayım ne, ne çıkacak, onu, onu merak ettim. Açık diyelim. Selam, benim adım Darren. Şu raftaki ürünü satıyorsun sanırım. Belli ki sen de ondan kurtulmak istiyorsun. Neymiş bu? Aç gözlü. Neyi istiyorsun? Tamam. Ne kadar veriyorsun?
üç yüz elli sekiz almıştık. bin beş yüz. Ne? yedi yüz yirmi mi? Ya yürü git sen, dalga mı geçiyorsun ya? Al. bin yedi yüz yirmi. Kabul ise kabul. İşine gelirse. Güle güle. Of, eksi beş biniz şu an. Durumumuz kötü. Aa pardon. Ben bunu yanlış okumuşum. Bir ay, üç hafta, yedi gün. <laughs> Ben otuz iki gün oldu. Bir ay, üç hafta, yedi gün olmuş. Tamam. Eşya sahibi tarafından geri alındı. Borç ve faiz ödendi. üç yüz dolar geldi. Güzel. Depoda açık arttırma varmış. Bir bakalım. Katılamıyoruz. Stok. Stokta ne var abi? Ya şu plak, bu plağı atacağım ben ya. Çok yani bir şey kazanamayacağız bundan. Bunu at gitsin. Çöp, bunu ne soran var ne alan var. Biz açık arttırmaya gidelim. Katıl. Bugün açık arttırmada depomuz oy on dört bin. Yok. Bu kadar paramız yok. Güle güle. Kendine iyi bak. Açtık. Evet. Çakal geldi yine, Çakal Bob. Geçen akşam yaptığımız o dev partiyi hatırlıyor musun? Ha, işte o partide müşteriler eşyamızdan birini yanlışlıkla hasar vermiş. Bu konuda bir şey yapamayız. Niye parti yapıyorsun burada ya? Bu konuda bir şey yapamayız. Güvenlik profil uzmanı bilir kişi. Güvenlik lazım. Desenli sandalye seti. Ne oldu? Ya arkadaş ya. Bu kadar sevdin ki hemen bana sat. Neyi istiyorsun? Ya ne güzel biz bin beş yüz kazanacaktık bundan. dokuz yüz altmış. bin ver al. Ya beş yüz dolar zarar ettik şundan ya. Ulan çakal Bob. Ulan seni bir elime geçirsem. Günlük artı don dolardayız. Eksideyiz yine. dört bin dokuz yüz altmış açık arttırmada sat.
Neyimiz var? Nadir. Şunun iki günü var ama. Sıra dışıyı satabiliyor muyuz? Katıl bakayım. Bunu satamıyoruz. Bunu satamıyoruz. Bunu da satamıyoruz. Satamıyoruz. Yok. Şöyle dükkan geliştirebiliyor muyuz? Oo, altı bin dolar istiyor. Yok. Evet. Robin, elimde küçük çaplı bir hazine geçti. Ne düşünüyorsun? bin dokuz yüz doksan bir yılı, tahmin bin dört yüz altmış, sıra dışı kötü. Neymiş? Az bir şey açık gözükmüş. Bakalım. bin dört yüz altmış ise yedi yüz elli. Senin aklında bin yirmi vardı. sekiz yüz elli. Olmaz dokuz yüz elli diyor. sekiz yüz doksan iki hatta. Hadi doksan beş. dokuz yüz otuz dolar. Tamam, aldım. Kunal. Ha, kilit, mavi tik diyor, kilit diyor. Yok öyle bir şey ya. Tamam. Mutfağın temizliğini yaparken eşsiz bir parça bulmuş. iki bin on dört yılında üretilmiş Çin ipek atkı. Sıradan ve kötü. Yani bakalım ama ilgimi çekmedi pek. Sen bir yürüyüp gider misin? Yok. Güle güle. Benim ismim Dolphinia. Göstermek istediğim bir şey var. Rehin vermem lazım. Ablacığım ne yapıyorsun ya? Neyi rehin vereceksin? beş yüz dolar. Rehin. Allah ablacığım yüz dolar. iki yüz altmış beş. Tamam, iki yüz dolar ver. Çok uzak. Güle güle. dokuz yüz otuz dolar eksideyiz. Tamirci bitirdim işi. Bir kişi gümüş yüzük ile olan işini tamamladı. Eşya gerçek. Yeni tahmini fiyat bin altı yüz seksen. Fiyat düştü. Günün tiyosu.
Evet, tüm paramızı tek bir eşyada harcamak çok riskli. Şu tamircinin bir günüm var. Tamircinin bir günü varmış. Nasıl yapalım? Bence burada noktalayalım. Yani bir ay, dört hafta, iki gün oldu. Videomuzun burada sonuna gelelim. Paramız bayağı azaldı. Dükkanımızı geliştirmemiz lazım. Ee, yani ne almamız lazım? Güvenlik almamız lazım. Bu Çakal Bob başımıza bela oldu arkadaşlar. <laughs> Çakal Bob'tan kurtulmak için güvenlik almamız gerekiyor. Neyse, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Abone değilseniz de altta bulunan abone ol butonuna tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Şimdilik hoşça kalın.